Allah Subhanahu ve Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ehli kitabı ortak bir söze davet etmesini emrediyor. Yani kul ya ehlel kitap, de ki ey ehli kitap, ey Yahudiler, ey Hristiyanlar veya kendisinin Müslüman olduğunu söyleyip Yahudi ve Hristiyanlar gibi yaşayan, yani İslam dinini hakkıyla kendine din edinmemiş, Kur'an'ı önüne bir rehber olarak almamış, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini hayatın merkezine almamış olan insanlar, Allah Subhanahu ve Teala onlara hitap et diyor. Kul ya ehlel kitap, de ki ey ehli kitap, Tealav ila kelimetin sevain beynena ve beynekum. Bizimle sizin aranızda ortak olan, müşterek olan bir kelimeye gelin. Yani bu kelime öyle bir kelimedir ki siz bu kelimeyi kabul ettiğinizde bu kelimeyle sizin İslam'a girmeniz arasında bizimle sizin aranızda bir eşitlik söz konusu olacaktır. Yani bizim İslam'a sizden önce girmemiz, sizden önce Müslüman olmamız, bazı görevlere getirilmemiz veya yıllarca, yıllardır İslam üzere yaşamamız, siz İslam'a girdiğiniz zaman sizinle bizim aramızda bir eşitliği sağlayacaktır. Biz size üstünlük sağlayamayacağız. Yani bu kelime öyle bir kelimedir ki seni ve beni aynı konuma getirecek olan bir kelime. Bu kelimeye gelin, bu kelimeye tabi olun. Yani Teala ila kelimetin sevain beynena ve beynekum ella na'bude illallah, ancak Allah'a ibadet edelim. Ella na'bude illallah, sadece ve sadece Allah'a ibadet edelim. İbadetin hiçbir cüzünü, hiçbir şeklini, hiçbir suretini Allah'tan başkasına sarf etmeyelim. Aynı Fatiha suresinde bizim devamlı tekrar ettiğimiz gibi İyyâke na'budu, ancak sana ibadet eder ve İyyâke nesta'in, ve yalnız senden yardım dileriz. Allah Subhanahu ve Teala burada sadece yardım kısmını zikrediyor değil mi ayetin bu kısmında? Çünkü insanlar dönem dönem zaman zaman musibetlerle imtihan edilir. Ve bu musibetleri ortadan kaldırmak için dara düştükleri zamanda imdadına yetişecek, sıkıntısını bertaraf edecek, onu esenliğe kavuşturacak bir şeye yönelir. Allah Subhanahu ve Teala bu yönelişi sadece kendisine yapmayı bizlere emrediyor. Bugün oruç tuttuğunuzda, kurban kestiğinizde, Allah'a yönelik bir duada bulunduğunuzda, yardım dilediğinizde bu bütün ibadetlerinizin hepsini sadece ve sadece Allah'a sunun. Eğer ki bunu yaparsanız o ortak çağrıya icabet etmenin bir kısmını yerine getirmiş olursunuz.
Ve la nuşrike bihi şey'e ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Allah'a ait olan hiçbir şeyde ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Çünkü kim Allah'a ortak koşarsa o büyük bir zulümle Allah'a zulmetmiş olur. Aynı Lokman Aleyhisselam'ın oğlunu terbiye ettiğinde, ıslah ettiğinde, Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamayı oğluna tavsiye ettiğinde söylemiş olduğu gibi. Ve izkâle Lokmanu libnihi ve huve ya'izuhu. Ey Lokman Aleyhisselam oğluna öğüt vererek şöyle demişti. Ya buneyye, ey yavrucuğum, la tuşrik billah, sakın Allah'a şirk koşma. İnne şirke le zulmün azim. Doğrusu şirk büyük bir zulümdür. Gerçekten de kim Allah'a şirk koşarsa, kim Allah'a ait olan bir vasfı Allah'tan başkasına verirse Allah'a büyük bir zulümle iftira etmiş olur. Abdullah İbni Mesud'un radıyallahu anh'unun demiş olduğu gibi, ey Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam, Allah katında günahların en büyüğü hangisidir? Bunu sormasının sebebi bunu bilsin ve bundan sakınsın ve sakındırsın. Seni yarattığı halde ona bir şeyi ortak koşmandır. Allah katında cürümlerin, günahların en çirkini, en şiddetlisi, Allah katında, Azze ve Celle katında insanın bütün değerini yitireceği günahların en büyüğü, onu Allah'ın Azze ve Celle'nin yaratması halinde Allah'a Azze ve Celle'ye onun bir şeyi ortak koşmasıdır. Kim eğer ki Allah'a ortak koşarsa bu ayette Allah'ın dediği gibi وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا, ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Kim Allah'a ortak koşarsa Allah onu cennete haram kılmıştır, değil mi? İnnehu men yüşrik billahi fakat harramallahu aleyhil cenneh. Her kim Allah'a şirk koşarsa, her kim Allah'a bir şeyi ortak koşarsa Allah ona cenneti haram kılmıştır. Cennet ona haramdır. Asla ona kavuşması mümkün değildir. Ve ma'vahun nar, onun varacağı yer cehennemdir, ateştir. Ve mâ lizzâlimîne min ensâr, zalimlerin ise hiç yardımcıları yoktur. Ve lâ nüşrike bihi şey'e, ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Çünkü şirk, ortak koşmak kişinin yapmış olduğu bütün amelleri boşa çıkartır. Değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Subhanahu ve Teala'nın beyan ettiği gibi وَلَقَدْ اُوهِيَ اِلَيْكَ وَاِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ, sana ve senden öncekilere vahyettik ey peygamber. لَاِنْ اَشْرَكْتَ لَيَحْبَتَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Eğer ki Allah'a ortak koşarsan, Şirk koşarak ona kavuşursan senin bütün amellerin boşa gider. Senin Allah yolunda yapmış olduğun bütün cihadın, Allah Azze ve Celle katında değerli olarak Allah'a sarf etmiş olduğun bütün kıyamların, tutmuş olduğun bütün oruçların, vermiş olduğun bütün zekatların, Allah'a sarf ettiğin, ihlaslı veya içerisinde riya bulaştırmış olduğun her şey Allah Azze ve Celle katında onu ortak koşmayla ne yapacaktır? Bertaraf olacaktır. وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا Ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Çünkü kim Allah'a ortak koşarak kavuşursa Allah'ın Azze ve Celle'nin katında onun bütün güveni, bütün emniyeti yerle bir olacaktır. Değil mi? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. Her kim iman eder ve imanına bir zulüm yani şirk bulaştırmazsa işte güven içerisinde olanlar onlardır, emniyette olanlar da onlardır. Şirkin koşulduğu yerde güven ve emniyet ne yapacaktır? Ortadan kalkacaktır. Her kim Allah'a şirk koşmadan kavuşursa güven ve emniyet içerisinde olan, çünkü ahiretin şiddeti, ahiretin dehşeti, ahiretin musibeti, imtihanı ve sıkıntısı dünyanın imtihanı, musibeti ve sıkıntısı gibi değildir. Çok daha şiddetlidir. İnsan dünyadaki musibet ve imtihanlarda bazen araya aracılar katarak, şefaatçılar kendilerine kılarak o musibetlerin ve imtihanların ağırlığını hafifletebiliyor. Ama Allah katında şefaatçi, aracı kabul edilmeyecek. Kim Allah'a şirk koşarak kavuşursa onun Allah katındaki bütün emniyeti, güveni ortadan kalkacaktır. وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا Ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Çünkü şirk Allah'ın affetmeyeceği en büyük günahtır. İnna Allaha la yaghfiru en yushreke bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Kim Allah'a şirk koşarsa Allah onu asla affetmez. Onun Allah Azze ve Celle katında hiçbir değeri, hiçbir itibarı, hiçbir emniyeti söz konusu olmaz. Bundan dolayı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara ne dedi? وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا Ve ona hiçbir şeye ortak koşmayalım. Allah'a ait olan hiçbir vasfı Allah'tan başka hiçbir mahlukata vermeyelim. Allah'a yapılması gereken hiçbir ibadeti de Allah'tan başka bir kimseye sarf etmeyelim. Devamında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللّٰهِ Ve kimimiz kimimizi Allah'ın dışında Rabler edinmeyelim. Kimimiz kimimizi ey ehli kitap, bizler birbirimizi Allah'ın dışında Rabler edinmeyelim.
İnsan Allah'a isyanı gerektiren hususlarda, masiyetlerde eğer ki kullara itaat ediyorsa o kula itaat etmesi onun onu Rab edinmesidir. Çünkü Allah'a isyanı gerektiren hususlarda, Allah'a masiyet hususlarında kullara itaat etmek caiz değildir. Allah subhanahu ve teala bunu yasaklamıştır. Resulullah aleyhissalatü vesselam da bunu biz insanlara ne yapmıştır? Nehyederek bu işin çirkinliğini bizlere göstermiştir. Bundan dolayı Allah subhanahu ve teala kimimiz kimimizi Allah'a isyan hususlarında birbirlerimize itaat ederek Rabler edinmeyelim. Aynı Firavun'un dediği gibi değil mi? Fehaşara fenada, Firavun hemen adamlarını topladı. Ve onlara dedi ki fekale ene rabbukumul ala, ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim dedi. Müfessir alimler bu ayeti tefsir ederken Firavun'un söylemiş olduğu sözün mahiyetini şöyle tefsir ettiler. Firavun dedi ki bu Mısır'ın hükümdarı ben değil miyim? Mısır'ın hükümdarı alemlerin Rabbi olan Allah. Bu Mısır'da hüküm bana ait değil mi? Mısır'da da bütün yeryüzünde de söz söyleme, hükmetme etkisi Allah'a aittir. Burada yasaklayacak olan, serbest bırakacak olan ben değil miyim? Orada da bütün yeryüzünde de serbest kalacak, yasaklayacak olan alemlerin Rabbi olan Allah. Burada benim anayasam geçerli değil mi? Orada da bütün yeryüzünde de Allah'ın anayasası, Kur'an'ı geçerlidir. Orada da bütün yeryüzünde de sadece ve sadece Allah'ın hükümleri geçerlidir. Her kim Firavun'un söylemiş olduğu sözün bir benzerini söylerse Allah'ın dışında Rablik iddia etmiş olur. Bugün yeryüzüne baktığımız zaman yeryüzünde Allah'ın dışında pek çok Rabler mevcuttur. Yeryüzünde Allah'ın sözü geçmemekte, otoritesi reddedilmekte, helal ve haramları hiçe sayılmakta, Allah'ın bütün şiarları alçaltılmış, Allah'ın hükümleri reddedilmiş, Allah'ın hükümlerinin dışında aciz olan varlıklar ne yapmışlardır? Yeryüzünde söz söyleme hakkını kendilerinde görmüşlerdir. İşte Firavun o sözü söylediğinde halkı ne yaptı? Ona boyun büktü. Dediler ki ona uymak zorundayız. Ona itaat etmek zorundayız. Yaşamımızı belirleyecek olan, eğer ki ona itaat etmediğimiz müddetçe sıkıntı ve meşakkat içerisinde oluruz. Ve halkı ne yaptı? Firavun'a boyun büktü. Halk Allah'ın dışında Firavun'u kendilerine Rab edinmiş oldular. Bugün yeryüzündeki insanların genelinin durumu da bu.
Yeryüzünde Allah'ın anayasasını hiçe sayan hangi anayasaya, hangi otoriteye, hangi kanunlar koyan merciye insanlar boyun büküyorsa, kendi iradeleriyle teslim oluyorsa, Firavun'un, Mısır halkının Firavun'u Rab edinmesi gibi o halk da onu ne yapacaktır? O sistemi, o meclisi, o şahısları kendilerine Allah'ın dışında Rabler edinmiş olacaklardır. Yüce Allah Subhanahu ve Teala ayetin sonunda şöyle buyurdu. Çok açık bir ifadeyle. فَاِنْ تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. Eğer yüz çevirirlerse, Allah'a Azze ve Celle ait olan vasıfları Allah'tan başkalarına vermeye devam ederlerse, Allah'a yapılması gereken ibadetleri Allah'tan başkalarına sunmaya devam ederlerse, bu ibadetin birçok cüzünü veyahut da tek bir cüzünü Allah'tan başkalarına verirlerse, Allah'tan başkalarının otoritelerine boyun bükerlerse, onlara deyin ki şahit olun, biz Müslümanlarız. Biz Müslümanlarız. Biz Allah'a teslim olmuş ve Müslüman olmuş olan kimseleriz. Yani sizler bu yaptığınız amellerle Allah'a ve Resulüne itaatten yüz çevirmeyle Müslüman sıfatına asla ne yapamazsınız, bürünemezsiniz. Bundan dolayı bu ayet çok açık bir ayettir. Yüce Allah Subhanahu ve Teala bu sözü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üzerinden bütün müminlere miras olarak bırakmıştır. Biz insanları İslam'a, La ilahe illallah'a, tevhide, Allah'a ait olan hiçbir vasfı Allah'tan başkasına vermemeye davet ediyoruz. Eğer ki bir insan buna tabi olursa bizimle onun arasında müşterek olan bir sözü yerine getirmiş olur. Bizim on yıl önce, yirmi yıl önce İslam'a girmemiz, onlar İslam'a girdiği zaman bizimle onun arasında bir üstünlüğü kesinlikle söz konusu etmez. Biz onlarla eşit bir duruma geliriz. Ancak üstünlük takva iledir. Kim Allah'a karşı takvalı olursa, Allah'tan hakkıyla sakınırsa, onun hudutlarını korur, onun haramlarını çiğnemezse, Allah'a ve Resulüne itaat etme hususunda gayret gösterirse, takva ile Allah Azze ve Celle katında diğer müminlerden üstün olur. Yüce Allah Subhanahu ve Teala hakkıyla takvalı olmayı, ona hakkıyla kulluk etmeyi ve derece bakımından onun katında razı olacağı ameller işlemeyi bana ve bütün Müslümanlara nasip etsin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyh. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.